Ahmet Hakan, yansın bu dünya. Titanic batığına zevkine dalış yapan 5 zengin için harekete geçen unsurlar. Deniz altından gelen sesleri alabilen bir uçak. 2 gelişmiş uçak daha. Bir ana gemi. Büyük bir kurtarma filosu. Denizaltı taraması yapabilen teknolojik aletler. Helikopterler, ABD, Fransa, Kanada. Ege'de hayat mücadelesi için bir tekneye doluşmuş 700'ü aşkın gariban mülteci için harekete geçen unsurlar. 0, 0, 0. Ne diyordu Müslüm Baba? Yakarsa bu dünyayı garibanlar yakar. Kendine gel abla. Bir sokak röportajında ablanın biri Tayyip Erdoğan benim peygamberimdir türü bir saçmalamaya imza atmış. Dinden imandan çıkmayı gerektirecek denli böylesi bir saçmalamaya imza atmak için ya kurgusal bir amaç taşımak gerekir ya da facia boyutunda bir idraksizlik içinde olmak gerekir. Hangisidir bilemiyorum ama bildiğim bir şey var. Tayyip Erdoğan bu ablayı görse çok fena sözler söyler. Özet geçiyorum. Dün CHP'den iki önemli açıklama geldi. Biri Ekrem İmamoğlu'ndan, biri CHP'nin tüm il başkanlarından. İkisi de uzun. İkisinin de ne dediğini tam anlamak için bayağı uğraşmak gerekiyor. İkisi de imalı. İkisinin de şifrelerini çözmek gerekiyor. İkisinin de bolca laf kalabalığı var. Ben zaman harcadım, dinledim, okudum. Siz bu zahmete girmeyin. İşin özeti şudur. İmamoğlu diyor ki, Kılıçdaroğlu bırakırsa ben varım. Kılıçdaroğlu'na rağmen bir şey yapmam. Sorry. İl başkanları diyor ki, Kılıçdaroğlu'nu değiştirmeyeceğiz. Böyle bir niyetimiz yok. Boşuna heveslenmeyin. Sorry. CHP tartışmasından neden vazgeçilmiyor? Çünkü dedikodusu, söylentisi, kulisi bereketli. Çünkü AK Partililer bile konuya acayip meraklı. Çünkü tartışılırken vakit güzel geçiyor. Çünkü tartışılan aktörler tartışmayı sürekli gıdıklıyorlar. Çünkü konunun değişmesine CHP asla izin vermiyor. Çünkü içine girdin mi kolayca çıkamıyorsun. Çünkü üst üste 3 aksiyon filmi izlemek gibi. Çünkü tartışmanın müşterisi mebzul miktarda. Çünkü hayatlarını CHP dedikodusuyla geçirenler var. Çünkü partiden gelen açıklamalara kayıtsız kalmak olanaksız. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun şifrelerini çözmek çok eğlenceli. Siyasette nasıl başarısız olunur? Sürekli raporlama yaparak, daima çalıştay düzenleyerek, sorunları hep komisyonlara havale ederek, havanda su döver gibi kesintisiz içerik tartışması yaparak, hiçbir şey söylemeyen upuzun açıklamalar yazarak, değişim deyip hiç değişmemenin planlarını kurarak, dört bir tarafı danışmanlarla donatarak, uçakta koynundan şırdan çıkaran adam, Türk Hava Yolları'nın yemek ikramı yaptığı sırada tişörtünün içinden şırdan çıkarıp yiyen şırdancı adamın görüntülerini gördünüz mü? Mide kaldıran bu görüntüye maruz kalmayanlar kendilerini şanslı saysınlar. Türk Hava Yolları bu adamı kara listeye almış. Markaya verdiği zarar yüzünden 6 ay bile satılmayacakmış adama. Yapılan davranışın kusturucu özelliğiyle kıyaslandığında biraz hafif kalmış ceza ama yine de olsun.
Bu adama sadece Türk Hava Yolları'nın ceza kesmesi yetmez. Şırdan sektöründe yer alan herkesin bu adamı kara listeye alması gerekir. Çünkü adam resmen Türk milletini şırdandan soğuttu. İki dizi, ikisi de çöp. Arayış ve Aktrist. İkisinde de senaryolar resmen dökülüyor. İkisinde de oyuncular ben bu saçmalığın içine nasıl düştüm abi der gibi oynuyor. İkisini de izlediğim en kötü dizi listesinin en tepesine yerleştiriyorsun. İkisi de resmen saçmalıklar silsilesi halinde ilerliyor. İkisinde de verilen emeğe, harcanan paraya acımaktan bir hal oluyorsun. İkisini de izlerken en sık verdiğin tepki şu oluyor: Yok artık. İkisini de izlerken Disney'i resmen sazan sarmalına almışlar diyorsun. İkisini de sinirden kahkahalar atarak izliyorsun. İkisini de sardırarak izlediğin halde sıkılıyorsun. Bir biçimde Avrupa'ya gitme fırsatı yakalarsanız. Yediğinin içtiğinin parasını asla Türk lirasına çevirmeyeceksin. Çevirme işlemini aklından çıkaracaksın. Eğer sürekli Türk lirasına çevirirsen her şey zehir zıkkım olur sana. Adım atamazsın. İlk uçakla ülkene dönmek zorunda kalırsın. Koyacaksın cebine bir miktar euro, yediğinin içtiğinin parasını hep euro üzerinden düşüneceksin. Fazla açılmadan ama. Ahmet Hakan.
Mehmet Metiner. Erdoğan ikinci Atatürk müdür? Son derece sakıncalı bir benzetme bu. Bir o kadar da yersiz. Bu benzetmeye sahi ne gerek var? Atatürk Cumhuriyetimizin kurucu lideri, tarihsel koşullar çerçevesinde konuşmuş ve bir pratik oluşturmuş bir büyük lider. Ne Türkiye artık Atatürk'ün yaşadığı bir Türkiye'dir, ne de Cumhuriyet Atatürk'ün dönemindeki Cumhuriyettir. Her sözün ve her pratiğin kendi tarihsel dönemi içinde bir anlamı vardır. Tarihsel koşullar değiştikçe yeni sözlere ve pratiklere de ihtiyaç duyulur. Kurucu ilkeler bile dönemsel içerikler kazanır. Milli mücadelenin kurucu felsefesiyle ilk meclisin kurucu felsefesi benzer görülse de dibinde ayrılıklar taşır. Cumhuriyetin ilanıyla beraber benimsenen yeni kurucu ilkeler, milli mücadele ve ilk meclisin açılışında esas alınan kurucu felsefeden özde farklıdır. Sonraki tarihlerde süreç içinde benimsenip eklenen yeni umdeler ve pratikler de farklılıklar taşır. Milli Şef İsmet İnönü döneminde kurucu ilkelere yüklenen anlamlar ve bu bağlamda ortaya konulan pratikler Atatürk dönemiyle birebir aynı değildir. O yüzden İnönücülüğün Atatürkçülükten sapma olduğuna inananlar olmuştur. İnönü'nün ikinci Atatürk olduğuna inananların sayısı da azımsanmayacak oranda fazladır. Daha doğrusu ikisinin birbirini tamamlayan iki kurucu lider olduğu savı daha bir baskındır. Şimdi biri kalkıp İnönü ikinci Atatürk'tür dese itiraz mı edeceğiz? Veya Celal Bayar için üçüncü Atatürk denilse, Bayar'ın Atatürkçülüğü tescillidir. Atatürk'ü numaralandırmak veya Atatürk üzerinden tarihsel kişilikleri tanımlamak, daha doğrusu liderlerin ancak Atatürk'e benzediği oranda önemli olabileceklerine inanmak, nasıl bir aklın ürünüdür veya hangi akla hizmettir, varın siz anlamlandırın.
Atatürk'ü kurucu lider olarak ortaklaştırmak varken gerekli gereksiz Atatürk tartışması açmak veya farklı Atatürkçülükler üzerinden Atatürk'ü ideolojik tarafgirliğin veya siyasi kavganın öznesi kılmak son derece yanlış. Çünkü tarihte bir tek Atatürk yok, bir tek Atatürkçülük de yok. O yüzden Atatürk'ü bir tartışma öznesi olmaktan çıkartmamız lazım. Farklı Atatürk veya Atatürkçülükler üzerinden birbirimize karşı siyasal pozisyonlar üretmekten de kaçınmamız lazım. Atatürk'ün kendi döneminde söylediklerini veya yapıp ettiklerini mutlaklaştırıp dogmaya dönüştürmek bilimsel düşünüşe de, tarihsel değişim gerekliliğine de peşinen karşı çıkmak anlamına gelir ki, sanırım bu aklı başında hiçbir Atatürkçünün kabul edebileceği bir şey değildir. Atatürk'ü sevmek Atatürkperestlik noktasına taşınırsa, Atatürk'ün esas aldığı bilimsel inanca da ihanet edilmiş olur. Perestliğe dönüşen kişi kültünden kaçınmak lazım. Tapmadan da sevebiliriz, eleştirerek de sahiplenebiliriz. İşin doğrusu budur. Bu hiç kimsenin büyüklüğüne halel getirmez. Liderleri hatadan ve kusurdan münezzeh görürsek, liderlerin her bir sözünü her dönem için ve her koşulda mutlak doğru kabul edersek, asıl o vakit inhiraf etmiş oluruz. Şimdi geliyorum Atatürk-Erdoğan benzetmesine. Ne Atatürk Erdoğan'dır, ne Erdoğan Atatürk'tür. Atatürk Atatürk'tür, Erdoğan Erdoğan'dır. Mebzul miktarda Atatürkçü Erdoğan'ın Atatürk düşmanı olduğuna inanır. Peki Erdoğan Atatürk düşmanı mıdır? Asla değildir. Kurucu ilkeleri geçmiş tarihsel koşullar içinde yorumlanıp uygulandığı şekliyle tıpatıp günümüze taşımak isteyen Atatürkçülerin Erdoğan'ı böyle bir yere konumlandırmaları, esas aldıkları sorunlu bakış açılarının doğal ve anlaşılabilir bir sonucudur. Lakin gerçek değildir. Tıpkı Erdoğan'ın DAEŞ tarafından yok edilmesi gereken bir mürted, dinden çıkmış kişi olarak tekfir edilmesi gibi. Erdoğan'ın DAEŞ'in terörle ve ideolojik totaliterlikle bütünleşmiş din anlayışına karşı çıkması, nasıl ki Erdoğan'ı gerçekte din düşmanı kılmazsa, farklı bir Atatürk anlayışına sahip olması da Atatürk düşmanı kılmaz. Pek tabii bilinen anlamıyla Atatürkçü de kılmaz. Atatürk ve Atatürkçülük bakış açılarının farklı olmasını artık doğal karşılamamız gerekiyor. Herkesin Atatürk ve Atatürkçülük üzerinden kendine bir ideolojik, siyasi iktidar alanı açıp başkalarını dövmeye kalkıştığı bir zihniyetten sıyrılmamız lazım. Erdoğan kendini tanımlarken İslamcı demeyi bile doğru bulmazken, İslam aidiyetine ideolojik bir cılık eklemeyi reddederken, birilerinin kalkıp Erdoğan'ı güya birilerine sevdirmek veya Erdoğan'ın öyle iddia edildiği gibi Atatürk düşmanı olmadığını savunmak adına Erdoğan için Atatürkçü demesi de yanlış. Erdoğan o birilerinin ne anladığı gibi Atatürk düşmanıdır ne de birilerimizin takdim ettiği gibi Atatürkçüdür. Erdoğan'ı hangi haklı ve doğru argümanlar üzerinden Atatürk'le mukayese edersek edelim ama lütfen ikinci Atatürk tesmiyesiyle mukayese etme yanlışlığına düşmeyelim. Atatürk'ü Erdoğan'a benzeten anlayış ne kadar yanlışsa Erdoğan Atatürk'e dönüştürmek veya benzetmek de o kadar yanlıştır. Yanlış bir anlayış zemininde Atatürk-Erdoğan tartışmasına kapı aralamak ise büsbütün yanlıştır. Ne Atatürk Erdoğan'dır, ne Erdoğan Atatürk'tür.
Atatürk veya Erdoğan sevgimizi inhirafa sapmadan veya yanlış tartışmalara kapı aralamadan başka kelimelerle pekala ifade edebiliriz. Atatürk-Erdoğan karşıtlığı ne kadar yanlışsa Atatürk-Erdoğan özdeşliği de bir o kadar yanlıştır. Erdoğan ve AK Parti kendini nasıl tanımlıyorsa öyle kabul edelim. Kimseye tanım giydirmeye kalkışmamalıyız. Hele Atatürk üzerinden asla. Mehmet Metiner.